Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Avrupa Yatırım Holding teknik analizle karşınızdayım. Ee, şimdi yukarıdan gelen bir düşen trendimiz varmış. Ee, onu burada bir kere test etmişiz. Bir de yakın zamanda test etmişiz ama e, çok acimsiz, zayıf kalmış. E, o yüzden düşen trendi henüz kırmış değiliz. E, dört nokta yetmiş sekiz ve dört nokta elli bir e, fiyat aralığında sağlam e, desteğimiz bulunuyor. E, beş nokta kırk altı, beş nokta seksen üçte de e, direnç bölgemiz bulunmakta. E, hisse yükselirken direnç bölgeleri, düşerken de destek bölgeleri takip edilmelidir. E, aslında şu anda böyle e, yukarı yönlü bir hareket varmış gibi, yani şu alana bakarsak yakın zamandaki alana, ama buradan bakarsak da düşen bir trend var. E, o yüzden biz şu an destek noktalarını takip etmemiz gerekiyor. E, tekrardan dört nokta elli bir ve dört nokta yetmiş sekizde e, destek fiyat aralığı olduğunu söyleyebilirim. Bir de indikatörlerimize bakalım. E, L S I'ye baktığım zaman şu an L S I e, alım pozisyonu içerisinde e, ve yönünü yukarı çevirmiş. Bu güzel, olumlu bir e, indikatör olmuş. E, M A C D indikatörümüze bakalım. E, M A C D indikatörüm şu an sıfırın altında sat sinyali veriyor. C C I'ye bakalım. E, C C I endeksimiz sıfırın altında eksi otuz yedi nokta seksen altıda gözüküyor. E, fakat yönünü yukarı çevirmiş. Yani şu bölgeden e, bir tepki alımı gelmiş gözüküyor şu an için. E, burayı da takip etmekte fayda var. Eğer sıfırın üzerine atabilirse e, oralardan alımlar gelebilir. E, bir de stokastiğimize bakalım. E, stokastik şu an güzel. E, alım pozisyonu içerisinde yönünü yukarı çevirmiş. E, aşırı satım bölgesinde hissenin dip yaptığını düşünüp buradan e, tepki alımı ile karşılaşmış ve yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor. E, L S I ve e, stokastik alım pozisyonu koruyor. C C I yönünü yukarı çevirmiş. E, M A C D indikatöre, M A C D indikatöründe e, aşırı satım bölgesinden bir tepki alımı gelmiş tam şu alandan. E, o da yönünü yukarı çevirmiş ama henüz sıfırı kıramadığı için e, şu anda sat sinyali veriyor. Buraları kapatalım. Bir de hareketli ortalamalarımıza bakalım. Hemen E M A'dan başlayalım. Şurayı biraz daha şey yapalım. E, dokuz günlük hareketli ortalamamız dört nokta doksan yediye tekabül ediyormuş ve bugün e, dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmışız. Bu güzel. E, dokuz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapatmak kısa süreli, yani kısa vadeli bir trend yakalatabilir bize. E, beş günlük, beş günlük hareketli ortalamamız da e, dört nokta doksan dörde tekabül ediyormuş. E, beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. Bu da güzel. Bir de yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın şu an altındayız. Şuradan ben hemen beş günlük hareketli ortalamamızı da açayım. Ee, şimdi beş günlük hareketli ortalamamız eğer e, yirmi günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde keserse, örnek veriyorum şöyle bir hareket oluştu diyelim. E, buradan güzel ciddi bir yükseliş gelebilir direnç bölgelerini kırabilirse. O yüzden beş ve yirmi günlük hareketli ortalamayı e, kısa vadede takip etmenizi e, tavsiye ederim. E, eğer beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamayı yukarı yönde keserse e, buradan e, biraz kısa vadeli ciddi bir yükseliş gelebilir. E, bir de elli günlük ile iki yüz günlük ortalamalarına bakalım. Onlar ne durumdaymış? Şimdi bu bizim elli günlük hareketli ortalamamız. Pardon, evet, bu da iki yüz günlük hareketli ortalamamız. Ee, şu an elli günlük şurada bir dead cross oluşmuş. Buraya dikkat etmekte fayda var. Eğer e, elli günlük hareketli ortalamamız e, iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üzerine çıkamazsa burada e, sert bir düşüşle karşılaş-, e, karşılaşabiliriz. E, şu an sanki şurada bir dead cross olmuş gibi gözüküyor. Yani, e, iki yüz günlük hareketli ortalamayı elli günlük hareketli ortalama aşağı yönde kesmiş. Bu, e, olumlu bir sinyal değil açıkçası ama şu an makas çok dar. Yani daha sonrasında, e, elli günlük hareketli ortalamamız iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üzerine, e, geçerek burada bir golden cross yapabilir. Ama şu anda bir dead cross oluşmuş. Normalde, e, bu tarz dead crosslarda, e, makas açıldıkça ciddi düşüşler yaşanabilir. E, şu bölgeyi takip etmekte fayda var. E, evet, buraya çok dikkat edin. E, çünkü yani eğer elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kesseydi, e, bu golden cross olurdu. Ama iki yüz günlük hareketli ortalamamızı yukarıdan aşağı kestiği için, e, burada bir dead cross oluşmuş gibi gözüküyor. E, burada bir ciddi düşüşle karşılaşabiliriz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.